Yaz mevsimi bitti. Marmaris Deniz Ticaret Odası Başkanı Hasan Mengi, geçtiğimiz yaz sezonunu sahil güvenlik kuvvetlerinin yapmış olduğu çalışmalar doğrultusunda değerlendirdi. Mengi yaz boyunca sahil güvenliğin gezi teknelerine ve özellikle de su sporlarına yoğun güvenlik denetimleri düzenlediklerini ifade ederek bu sayede yerli ve yabancı turistlerin sorunsuz bir tatil geçirdiklerini kaydetti.
Memnunuz. Sahil güvenlik bir kolluk hizmeti yapıyor. Yani yasalarda belirlenmiş bazı konuların takibi üzerinde yoğunlaşıyor. Tabii denetlemeler de yapıyoruz. Sporlar olsun, günübirlik tekne olsun, dalış olsun. Alanı da oldukça geniş. Biz de kendilerini bu konuda çok başarılı buluyoruz. Kutluyoruz ayrıca.
Mengi 2012 yılının yaz sezonunu Marmaris turizmi açısından değerlendirdi.
Biraz sıkıntılı başlamıştık ama sezonun tam yaklaşırken Marmaris Taşıcılar Kooperatifi odamızın da desteğiyle bir birlik beraberlik içerisinde çalışmak için bir çaba sarf edildi. Bir yerde başlamıştı ama sonlara doğru biraz bozuldu. Tabii gene bunu arz talep dengesine bağlıyoruz. Ama bunu bir şekilde nedense kıramıyoruz. İnşallah önümüzdeki yıllarda kıracağız. Çok olumlu geçtiğini söyleyemeyiz yani. Çok da mutlu değiliz açıkçası.
Mengi 2013 yılına yaklaştığımız şu günlerde kış boyunca turizmle ilgili birimlerle sık sık bir araya gelerek 2013 yılının yaz sezonu için koordineli bir planlama yapmaları gerektiğinin altını çizdi.
Kış boyunca daha sık bir araya gelerek nerede neler yaptığımızı, örneğin sahil güvenlik grubu toplantıları da olduğu gibi aslında sahil güvenlik grubu toplantıları her ay yapıyoruz. Bu bölgesel toplantımızı ilk defa İzmir'de, ikincisini Antalya'da yaptık. Oysa ki Marmaris'te her ay düzenli olarak bu toplantıları yapıyoruz. Çok iyi geçtiğini söylemek biraz benim açımdan doğru.